Zengezur, Kafkasya'nın tam kalbinde, stratejik önemi çok yüksek bir bölge. Bugünkü sınırlar içinde, batı tarafı Ermenistan'a, doğu tarafı ise Azerbaycan'a ait. Ancak tarih boyunca bu bölge, Türk dünyası için bir kilit konumundaydı. Zengezur'un en kritik noktası, Azerbaycan'ın ana karası ile Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti arasındaki bağlantıyı sağlaması. Eğer bu hat yeniden açılırsa, Türkiye'den Orta Asya'ya kesintisiz karayolu mümkün olacak. İşte bu yüzden Zengezur Koridoru projesi, sadece Azerbaycan değil, bütün Türk dünyası için tarihi bir adım olarak görülüyor. Peki neden bugün yeniden gündemde? Karabağ Savaşı sonrası imzalanan ateşkes anlaşmaları, Azerbaycan ile Ermenistan arasında süren barış görüşmeleri ve ABD'nin bölgeye yönelik yeni hamleleri yüzünden. ABD, Zengezur Koridoru'na kendi stratejik planları çerçevesinde yaklaşıyor. Resmi söylemde, bölgesel barış ve ulaşımın gelişmesi destekleniyor. Ancak perde arkasında, hem Rusya hem Çin'in Orta Asya bağlantılarını dengelemek, hem de Türkiye ve Azerbaycan'ın bölgesel gücünü kontrol altında tutmak amaçlanıyor. Bu nedenle ABD'nin Zengezur ilgisi, yalnızca diplomatik bir destek değil, aynı zamanda jeopolitik bir hamle. Zengezur, sadece bir coğrafya değil, ülkeler arası ticaret, enerji hatları ve güç dengelerinin kesiştiği bir satranç tahtası.